Yozgat'ta son 20-30 yılın en fazla karı 3 gün içerisinde yağdı. Biz karı rahmet olarak gördük, bereket olarak gördük. Rabbimin bereketidir, rahmetidir. Bunu böyle bilmek lazım. Biz Yozgat Belediye'miz olarak karın ilk yağdığı andan itibaren bütün ekiplerimizle hep sahada olduk. Bizim kendi operatörlerimiz, kendi araçlarımız haricinde piyasada çalışan tüm araçları kiralayarak ve özel idarenin imkanlarını da kullanarak gece gündüz 24 saat esasına göre 150 personelimizle, 25 kar küreme aracımızla, JCB'lerimizle, kamyonlarımızla hep her zaman sahada olduk. Olmaya da devam ediyoruz. Şu anda karın dinginleşmesiyle durmasıyla birlikte de şehir içindeki o yığıntı, kar yığıntılarını tekraren şehir dışlarına, baraj kenarlarına, dere kenarlarına tekraren yığarak şehrimizi temizlemeye başladık. Biz Fen İşleri Müdürlüğümüz, Temizlik İşleri Müdürlüğümüz, diğer birim müdürlüklerimiz, Ulaştırma Müdürlüğümüzün tüm elemanları sahada oldu. Bundan sonra da halkımızın refahı için sahada olmaya her zaman devam edeceğiz. Son 4-5 gündür şehir merkezinde çalışma yapıyoruz. Ortalama 25 araç çalışıyor. Hiç durmadan gece gündüz çalışıyor. Dolayısıyla en az 2000 kamyon ve üzerinde şu anda şehir içindeki karı şehir dışında taşıdık, taşımaya da devam edeceğiz.